Günaydın Hasibe. Ben de sana seslenecektim.
Günaydın Dünürüm. Erkencisin bu sabah, buyur.
Hadi hazırlan gidiyorsun.
Nereye gidiyorum?
Dur ayol korkma. Kaplıca'ya gönderiyorum seni. Üç gün.
Kaplıca'ya mı? Ah, nereden çıktı şimdi bu?
Ya Hasibe sana dün akşam söyleyecektim ama bu Cemal'in meselesi kafamı allak bullak etti. Son günlerde çok koşturuyorsun be kızım. Ha? İyi bir tatili hak ettin yani.
Sağ ol Dünürüm. Sağ ol da. Ee, e şimdi senin yatılı misafirin gelecek ya. Bayağı da bir strese girdin. Bana ihtiyacı olmaz mı? Yani Hatice her bir şeylere tek başına yetişebilecek mi?
Yetişir yetişir sen merak etme. Sen buraları hiç düşünme.
E iyi. Madem sen öyle diyorsun. Ay Dünürüm. Biliyor musun? Her daim kaplıcaya gitmek istemiştirim. Kalbimi okumuşum Dünürüm.
Aman çok sevindim. Hadi bir an evvel hazırlan. Şirketten bir araba istedim. Seni alıp götürecek.
Hazırlanayım, hazırlanayım.
Hadi.
Sağ ol Dünürüm. Sağ ol. Sağ ol.
Hadi, hadi güle güle hadi.
Sağ ol.
<laughs> Hadi. Ay hadi. Uf, bundan da kurtulduk. Uy, uy benim güzel oğlum. Aklım çıktı, aklım çıktı sana bir şey olacak diye. Bunlar beni hastaneye de getirmediler. Vallahi hop oturup hop kalktım evde. Nasılsın benim paşam ha?
İyiyim anacığım, iyiyim ya, merak etme. Vallahi neredeyse şu kafayı yardığıma sevineceğim ha. Herkesin beni ne kadar sevdiğini anladım.
Deli seni, deli. Ama sana ders olsun. Ha? Üstüne vazife olmayan şeylere kalkmazsın böylece. Sana mı kaldı be Fatmalara yardım etmek? Ha? Artık evli kadın. Kocası var yapsın.
He, doğru diyorsun vallahi ya. Ama tamam, mesaj alınmıştır yani. Sen merak etme.
Babam arıyor. Alo. Efendim babacığım. Ha ha tamam. Tamam babacığım. Anladım anladım. Peki babacığım. Söylerim. Anne.
Heh.
Babam Ali abimle birlikte halamı almış. Geliyorlarmış ha şimdi. Bilgin olsun.
Of. Eyvah. Eyvah. Hatice.
Masada kuş sütü bile eksik olmasın. Duyuyor musun beni? Hiçbir şey eksik olmasın.
Tamam Refika Hanım.
Ya anneciğim, kuş sütü koysan ne olur ya? Halam gelir oturur. Benim kuş sütüne alerjim var deyip yemeyebilir ki. <laughs> Ya boş ver, rahat olun yani. Halamı bilmiyorsunuz mu?
İsmet, Saadet Hala nasıl biri?
Saadet Hala nasıl biri? Saadet Hala anlatılmaz pembe tavşanım, yaşanır.
Of, şimdi benimle nasıl uğraşacak ya? Evlendiğimde aramadım bile onu.
Ya vallahi ben de gerildim şimdi. Efendim acaba kendisi nelerden hoşlanır? Ben de ona göre bir yakınlık kurmaya çalışsam.
<laughs> Tabii. Yalakalık yapacaksın değil mi damat? Ama yemezler oğlum, yemezler. Halam öyle şeylere hayatta prim vermez.
Ya kasmayın oğlum, ya kasmayın ya. Herkes rahat olsun. Hepimiz edebimizle lafımızı yiyeceğiz, oturacağız yerimize. Halamın olayı bu. Anca öyle rahatlıyor kadın, yapacak bir şey yok.
Günaydın.
Günaydın.
Ya annemi gören var mı? Çarşıya falan mı gitti?
Aa, ben anneni kaplıcalara gönderdim. Ay kadıncağız çok erken gitti. Belki o yüzden size haber verememiştir ha. Uyuyordunuz belki.
Kaplıcalara mı? Nereden çıktı ki şimdi bu?
Ben de bilmiyorum ya. Annem hasta falan mı?
Yok be kızım, niye hasta olsun? Yani ben de dünürüme bir jest yaptım. Kadın günlerdir çok yorgun burada. Yani bir günün yerine dünya kadar iş yaptı biliyorsunuz.
Doğru. Yani kadın dinlensin biraz. Bugün sofra pek bir güzel.
Ha, o Saadet halam şerefine canım. Malum hiçbir faülü durum vermek istemiyoruz kendisine.
Ali bahsetmişti. Aksiymiş galiba biraz.
He, aynen öyle vallahi Maviş. Ama sen kocandan yana şanslısın ha. Pek sever Ali'yi. Ben, ben hiç sevmez halam.
Hadi canım sen de.
Beni sever.
Neyse hadi neyse. Herkes bir hazır olsun. Herkes kendine bir baksın. Tek laf istemiyorum vallahi. Bir başlarsa konuşmaya yanarız yani.
Annem ne yapacağız Allah aşkına ya? Bayramlıklarımızı mı giyelim? Sen bir de üstüne tırnak kontrolü yaparsın.
Yaparım. Yaparım. Bu kadın bir tek faul bulsun istemiyorum bu evde. Hiçbirimizde.
Ne kadar güzel. İlk defa bir otelde kalıyorum Allah'ım. Aynen filmlerdeki gibi. Ay şunun güzelliğine bak. Vallahi ya şu dünürüm Allah ondan razı gelsin. Hakikaten hakikatli kadınmış ha.
Ay, yaşasın!
Housekeeping!
Ne kimping?
Housekeeping!
Ne dalıyorsunuz odama?
Anam!
Anam, kız bir gün. Kız sen ne işin var burada?
Asıl sen ne işin var burada? Abo, yoksa sen de mi işten çıkarttılar kız? Yoksa buraya iş başvurusu için mi geldin? Ana, Hasibe buraya girmek çok zor bacım ya. İlkokulda ödev yapar gibi bir sürü kağıt doldurtturuyorlar. Ondan sonracıma...
Kız ne iş başvurusu ya? Delendin mi sen? Ben bugün burada müşteri olaraktan bulunuyorum.
Hı.
Dünürüm gönderdi beni buraya hususi. Dedi ki, Hasibe sen çok yoruldun. Icık dinlen, tatile ihtiyacın var dedi, gönderdi. Keyif çatmaya geldim anayacağın anacığım.
Onca yıl yanlarında çalıştım da bana böyle bir şey teklif etmediler. İşte kıymetimiz yokmuş demek.
Ya ne sandıydın? Patron kısmısı böyledir işte. Ayrıca sen kendinle beni neyi bir tutuyorsun? Ben dünürüyüm onun. Elbet bir ayrıcalığım olacak değil mi? Kız, sen burada işe mi başladım dedin?
He işte maaşı az ama yatacak yerini veriyorlar. E, bir de işte sigortam neyin işliyor.
Hmm, iyi. Ama değme, seni burada fazla tutmazlar.
Niye öyle dedin ki şimdi?
Hiçbir temizlik yapmamışsın ya. Allah Allah, her bir yerleş. Bak, ben yabancı değilim, şikayet etmem ama başkası mutlak şikayet eder. Yapacaksın, her işi adam gibi yapacaksın. Çekil böyle. Çekil bak ha. Ah. Aha bak. Bir karış toz. Leş. Olmaz böyle. Bu çarşaflar, bunlar da leş gibi. Bak, hallet. Sen iyiliğin için diyorum, bilesin.
Merak etme, hallederiz.
Hı. Aferin. Şimdi sen bu odayı güzelce bir temizlerken ben de çıkayım bir bakayım otelde neler varmış. Bir dolanayım. Haydi.
Tüh Allah'ım ya! Havalara bak! Pismiş!